Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Hyundai Bayon'dayım. Daha doğrusu bu akşam bizim için. Hemen şöyle kısa kısa bir video alayım dedim. Hyundai Bayon fiyatlarına nazaran bunu konuşmak istedim. Bildiğiniz üzere yine bir zam geldi. Fiyat güncellemesi kimilerine göre. Bakalım ne kadar daha devam edecek bilmiyorum ama bu fiyat güncellemesidir, zamdır. Yani artık 800 bin liraları buldu bizim kullandığımız araç. Yani liste fiyatı olarak söylüyorum. Yani bu liste fiyatları tabii ne kadar gerçekçi ya da ne kadar işte tabiri caizse aynı fiyatlardan yani veriliyor insanlarımıza, alıcılara, müşterilere ya da nasıl söylersek artık buna, bizlere. Yani 800 bin lira yazan aracı ben bayinin artık 900 bin liradan, 950 bin liralardan aşağı vereceğini düşünmüyorum bu arada. O da varsa. Yani araç yok diyorlar hep ama illa bir yerlerden de birileri hep araç alıyor. Onu da anlamadım. Mesela çevremde de birçok kişi Hyundai Bayon istiyor. Yani görüyorlar bizim kullandığımızı, işte videoları izliyorlar. Yani bana yorumlardan atanlar dışında tabii ki benim burada kendi çevremde de aracı görüp de işte beğenenler var, özelliklerini görenler var. Yani gerçekten hoş, olumlu düşünceleri barındırıyor herkes ama işte araç bulamıyoruz diyorlar. Bayilere soruyorlar. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl araç bulacağız? Bakalım yani göreceğiz. Ama bayilerin dediğim gibi yani şu an 800 bin lira yazan bir fiyatın kesinlikle yani 900-950 arası bence verecektir. Tabi aksesuar vesaire bilmem ne bunları da söyleyeceklerdir kenarına. Ek ilave olarak işte. Bilmiyorum ya ne kadar böyle devam eder. Yani çok fiyatları görünce şaşırdım. Zaten sahibinden de falan işte gördüğümüz fiyatlar zaten onlar daha da uçuk. 1 milyon yazan bile var yani aracı artık 2023 model olduğu için, işte kilometresi düşük olduğu için vesaire. Bilmiyorum, ben çok uçuk buluyorum. Yani Bayon tamam güzel araç eyvallah da ya 1 milyon etmemeli yani, etmez. Bence etmez yani, bu kadar basit. Nereye kadar bu böyle yani? Bunun bayiler de hiçbir önlem almıyor. Yani çok paralar ya. Gerçekten çok paralar bunlar. Göreceğiz. Yani hepsini göreceğiz. İnşallah bu kadar devam etmez. Umarım bu fiyatların bir sonu gelir.
Şurada da bir yer arıyorum. Şöyle bir geçsin arkadakiler. Ona göre döneceğim. Bu arada Hyundai Bayon'un farları beni en çok cezbeden özelliklerin başında geliyor. Hayalet ekran. Bunlar yine aynı şekilde beni en çok cezbeden, bu araçta en çok yani böyle hoşuma giden şeylerdi. Gayet hoş. Ne yapacak bu? Geç hadi be kardeşim. Şuraya bir girelim. Aynen. Buralar müsait zaten. Yani bu video böyle olsun. Yani çok da böyle vaktinizi almamış olurum. Dediğim gibi burada asıl konuşmak istediğim tamamen Bayon'un 900-950 bin lira bantlarından satışı olacak. Yani bunlar kimileri için <laughs> yok ya olamaz falan diyorlar da hep birlikte bayiye gittiğiniz zaman arkadaşlar göreceksiniz. Ya da sahibinden girdiğiniz zaman yine göreceksiniz. Maalesef piyasa bu şekilde şu an. Bakalım ya daha ne kadar devam eder bu zulüm. Hep birlikte tartacağız, göreceğiz. Şu kamerayı da göstereyim size. Gece olmasına rağmen bence güzel bir netlikte yani kamera. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, yani bugünkü videonun başlığı buydu. Bu araç ne ara işte 900 1 milyon bantlarını görecek ya da gördü olacak. Hayırlısı olsun inşallah herkese Allah gönlündeki araca sahip olmayı nasip etsin. Kötü iyiye gidiş yok şu an. Umarım düzelir. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz tekrardan. Hoşça kalın.